Sana bir video izlettireceğim, tepkini merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün Baran'a çok neşeli bir video izleteceğim. Baran'ın da onun da tepkisi nasıl olacak onu merak ettiğim için oturtuyorum. Gel abi, ben de yanındayım.
Kaçma.
Ha?
Kaçma, korkunç bir şey izletme.
Korkunçlu değil. Git bir. Git bir, bir daha açacağım videoyu. Dur, internet koptu. Evet. Videoyu buldum arkadaşlar. Şimdi Baran gelsin.
Yanında duracaksın değil mi?
Yanımda duracağım. Araba reklamı ya. Böyle komikli bir tane.
Korkunç bir şey değil mi?
Değil değil.
Ay bir an
Evet. Videoyu buldum arkadaşlar. Şimdi Baran gelsin.
yanında duracaksın değil mi?
Yanımda duracağım. Araba reklamı ya. Böyle komikli bir tane.
Korkunç bir şey değil mi?
Değil değil.
Ay bir anda rah diye bir şey çıkmıyor değil mi?
Hayır yok be. Saçmalama. Bir dakika dur, koltuğu kalkalım. Evet. Hazır mısın?
Evet.
Bana ee, şey kaç tane araba gördüğünü söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam. Bir.
Tamam. Dikkatlice arabaları izle.
Ay, ay ölecektim. Ay Allah belanı vermesin. Ay ölecektim. Ay. Ay kalp krizi geçirecektim.